Alkışlarınızla Playmobil dünyasındaki kuaför Part iki başlıyor. Hadi artık saçımı yaptırmaya gidelim. Tamamdır. Hemen gidelim. Hadi gideyim bakalım. La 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 la. Geldik.
Geç bakalım.
Sonunda geldik. Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, merhabalar efendim, buyurun. Merhabalar, ben düğün için saçımı yaptırmaya gelmiştim. Aa, buyurun hemen şöyle şuradaki koltuğa oturabilirsiniz. Tamam, hemen oturayım ben. Hop. Oturdum.
Bugün kendini nasıl hissediyorsun canım?
Güzel, birazcık heyecanlıyım.
Eh pardon.
Ee, ben şey istiyorum, saçımı sarıya boyayıp e, topuz yapabilir misiniz?
Tamam canım, yapacağım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Alayım. Evet.
İşte oldu.
Oy, çok güzel yapmışsınız Aylin Hanım. Ay canına.
Teşekkürler Begüm Hanım.
Başka bir süs, e, taç bir şey istiyor musunuz? E, olur, güzel olabilir aslında. Hmm, borcum ne kadar olur? Düşüneyim. Topuzdan, salık topuzdan birkaç lira alsak, yani beş yüz lira alsak, jöle sürmekten elli lira alsak, taştan da iki yüz lira alsak, bin topuzdan yedi yüz elli tutuyor. Tamam. Onların toplamını saymayalım. Size birazcık indirim yapalım. üç yüz elli lira. Ay pardon, üç yüz lira. Tamam. yedi yüz elli lira tuttu. Ee, tamamdır. Ben tacı da alabilir miyim? Şey takalım.
İyi, çok güzel oldu.
Şöyle kolye de takayım mı?
Hmm. Şuradaki fular gibi şey güzel duruyor. Bu olabilir.
Şöyle takayım.
Aynada bir bakabilir miyim sana?
Tabii ki de bakabilirsiniz.
Hmm. Aslında gayet güzel olmuş gibi. Hmm. Ah! Böyle çok güzel. Vay canına. Harika. Böyle olmasına çok bayıldım ve gerçekten de bayıldım. Evet. Şimdi ben bir tane de etek istiyorum. Altına böyle bir etek var mı?
Şöyle size tam uygun.
Aa, bu çok uygun. Bu gerçekten çok uygun.
İstiyorsanız şuradaki yerden değiştirebilirsiniz.
Tamam, ben kabinde hemen değiştireyim. Ah, ah, geçeyim.
Şöyle. Ne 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 ne. Ne.
Ah, bu nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsunuz. Tarzınıza da çok yakışmış. Gerçekten.
Hı.
İsterseniz aynadan kendiniz de bir bakın.
Allah, teşekkür ederim.
Şöyle aynayı getireyim.
Tamam, buradanki daha geniş herhalde. Vay canına. Gerçekten bu etek çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Saçınızı da tarıyorsam bir kez.
Tamam, çok teşekkür ederim gerçekten. <laughs>
Şöyle özel güçlerimi kullanarak peri kanatlarımla hemen
Ama siz nasıl böyle bir hale geldiniz acaba?
kendi icadım.
Ay.
Gerçi kendi icadım demeyeyim, başka bir yerden aldım.
<laughs> Artık teknoloji bayağı gelişti.
Evet, gerçekten de iki bin otuz yılındayız ya.
Yani. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Saçınız içinde.
Vay canına, gerçekten de çok güzel. Ya size yorumlardan, Google'dan çok güzel puanlar vereceğim.
Ah.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben daha çok teşekkür ederim.
Saçınızı yıkamamı ister misiniz?
Saçınızdan. Vay, bir biri daha mı?
Evet.
<laughs> Merhaba.
Ben de. Nasılsınız?
Aa,
Ben de buranın sahibiyim. Bunlar da benim arkadaşlarım, yani çalışanlarım diyeyim. Ben kasiyerim.
Yaşlılık zor tabii. Emekli olduktan sonra bu işler de güzel.
Evet evet gerçekten.
Şöyle. Aslında saçımı yıkarsanız bozulur mu?
Yok, bozulmaz, tekrar yaparım.
Hmm, bu kolay bir şey mi?
Çok kolay.
Tamam.
Şöyle önden buyurun.
Nereye gittiğimi bilmiyorum ama yine de.
Bir dakika bir getireyim ben. Diyorsun.
Sihirli bir ayna mı?
Eh, şöyle getirdim. Bu bir sihirli tarak. Bir de gerçek tarağı getireyim.
Gerçekten hem sulu hem de normal bir tarak işi yapıyormuş.
Bitti. Artık düğüne çok şık ve hazırsınız. Görüşürüz. Yine bekleriz.
Görüşmek üzere. Size de çok teşekkür ederim.
Şöyle
Ödememi nasıl yapabilirim? Nakit mi kart mı size daha uygun olur?
hmm, nakit yani artık çok kart kullanıyorlar ama nakit.
Hmm, tamam. Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir daha bekleriz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Mükemmel.
Burası gerçekten harika.
Bizi
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sonraki videomuzda görüşürüz.